Haziran iki bin yirmi beş. Yükselen Oğlak Burcu için detaylı gökyüzü etkileri. Genel temalar. Haziran ayında gündelik yaşam, sağlık, iş ortamı, ortaklıklar ve ilişkiler öne çıkıyor. Ayın ilk yarısında günlük iş yoğunluğunuz artarken, sağlıkla ilgili bazı kontroller, yaşam düzeninizi iyileştirme fırsatları gündeme gelebilir. İş arkadaşlarınızla daha uyumlu çalışabilirsiniz ancak aşırı yorgunluk ve stres size zarar verebilir. Ayın ikinci yarısında, ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar alanında önemli gelişmeler yaşanabilir. Evlilik teklifi, ortak iş kurma, yeni bir işbirliği ya da mevcut ilişkide denge arayışınız artacak. İş ve para, ev, aile, yerleşimle ilgili mücadeleler artabilir. Evle ilgili ani kararlar, taşınma, dekorasyon gündeme gelebilir. Aile içinde agresif tutumlardan kaçının. Kariyer açısından ayın ikinci yarısında destekleyici fırsatlar yakalayabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Ayın ilk yarısı daha iş odaklı geçebilir, aşk ikinci planda kalabilir. Haziran sonu ilişkiler canlanıyor. Bekarlar için ciddi bir ilişki, evli olanlar için ise romantizmi artırma şansı var, ortaklık ve evlilikle ilgili önemli kararlar alınabilir. Sağlık. Özellikle ayın ilk yarısında sağlık kontrolleri ve beslenme düzeninize özen göstermelisiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, stres yönetimi yapmak önemli. Tavsiyem, iş ortamında stres, sağlıksız alışkanlıklar tetiklenebilir. Sakin kalalım. İlişkilerde kritik kararlar, evlilik veya ortaklık konuları ön planda olabilir. Ailevi konularda gerilim, taşınma stresi olabilir. Doğru tepkiler vermeye gayret edelim.